Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bu 54. bölüme kitabın atmış olduğu başlık acayip kafa karıştırıcı bir başlık. Onun için kitabın karıştırdığı başlıkla hiç uğraşmayın, karıştırmayın. Biz devam edelim. Gayr-i munsarif kelimeler. Şimdi burada göreceğimiz gayr-i munsarif kelimelerin şöyle bir özelliği var. Şu ana kadar bizim gördüğümüz bütün gayr-i munsarif kelimeler kendilerinde iki sebep bulundurup da, yani iki ayrı sebep bulundurup gayrimunsarif olanlardı. İlk derste neleri gördük? Alem olup, özel isim olup, özel isime ek olarak işte sonu elif nun olan, işte sonunda tayte enis olan, işte sonunda şu olan bu olan gördük. Bu dersimizde neyi gördük? Sıfat olup sıfatla beraber şu vezinlerde gelenler dedik. Bunu da aradan çıkardık. Dikkat et, sıfat artı bir özellik. Yani iki sebeple bunlar gayrimunsarif oluyorlar. Bir de Arapçada tek bir sebeple gayrimunsarif olan kelimeler var. Tek bir sebeple gayrimunsarif olan kelimeler var. İşte bu dersimizde de onları göreceğiz. Allah Celle Celaluhu izin verirse veya bu bölümümüzde. Bir, bu açıklamayı yapmamın sebebi yani kitabın atmış olduğu başlık konuyu çok iyi bilen birinin bile kafasını karıştırabilir. Bu ne anlatmaya çalışıyor diyebilir. Onun için onu değil de bu diğer kısmını söylüyorum. Şimdi bir, eğer bir kelime müennesse ve bu kelimenin müenneslik alameti de elifi maksure dediğimiz elifi maksure ise bu kelimeler gayrimunsarıftır. Bir kelime müennes ve müenneslik alameti, yani onu müennes kalıbına soktuğunuz zaman sonuna elifi maksure getirmek suretiyle onu müennes yapıyorsanız işte bu şeyler, bu kelimeler bunlar gayrimunsarif olan kelimelerdir. Mesela örnek olarak göstermiş suğra kelimesi gibi. Şimdi normalde siz eğer bir şeyi mesela sagir kelimesini diyelim ki küçük anlamına gelen bir kelimeyi müennese dönüştürmek istiyorsanız ve bunu sonundaki elifle yapıyorsanız, bu elifi maksure dediğimiz sonda gördüğümüz elifle yapıyorsanız bu gayrimunsarif olur. Kubra büyük, hubla hamile, ruc'a işte dönen, buşra işte müjde, fetva bildiğimiz fetva, zikra ondan sonra anı, hatıra, dava, iddia, dava, şetta farklı, furada tek, belaya işte bela musibet, kadaya işte halaya, fevda, cedva gibi böyle bir kelimeyi bu haliyle müennese çeviriyorsanız ve müenneslik alameti de o sonundaki elifi maksure oluyorsa bunlar gayrimunsarif oluyorlar. Mesela bizim kitabımızda Ne koyabiliriz buraya? Bir de bir not vermiş. Demiş bazen müzekkerler de elif-i maksure ile biten müzekker isimler de gayrimunsarif hükmüne tabidir. Ancak bu elif maksurenin kelimenin asli harflerinden olmama şartı vardır. Mesela merda kelimesini düşünün. Bu da yine yani müzekker bir kelime olarak kullanılıyor. Peki bu niye gayrimunsarif? Yani bunun da sonunda elifi maksure var. Ama merida sonunda elif yok dikkat edersen. Yani kelimenin asli harflerinden olmama şartı var. Sonradan alamet olarak eklenmiş. Carha, caraha sonunda bir elif yok. Bu elif sonradan eklenmiş. Katla işte katele sonuna sonradan eklenmiş. Hamka, hamaka sonuna sonradan eklenmiş. Çünkü aslında olursa eğer kelimenin o zaman gayrimunsarif olmaz. Ancak sonradan eklenmiş olursa gayrimunsarif olur. Mesela kitabımızın dördüncü örneğine bakabilirsiniz. Diyor ki وَمَا جَعَلَهُ اللّٰهُ اِلَّا بُشْرَى. Bunu bir ayetten almış. وَمَا vav ala hasebi ma qablehu. Daha önce de demiştik bir cümlenin başında vav veya f varsa öncesini bilmeden buna anlam veremeyeceğiniz için vav ala hasebi ma qablehu, yani vav öncesine göre hüküm alır. Ma may nafiye. Nefyedici, olumsuzlayan ma, i'rabta mahalli yok. Ceale fiili mazi fetha üzere mebni, kılmadı. Neyi kılmadı? Bitişik zamir gelmiş. Hu damme üzere mebni, nas mahallinde mef'ul. Kim kılmadı? Allahu Allah kılmadı. Fail merfu raf alameti damme. İlla harfu istisna bu. Buşra demiş. Buşra. Buradaki buşra bunu ikinci mef'ul olarak da isimlendirebiliriz. Yani cealenin ikinci mef'ulü olarak da isimlendirebiliriz. Bu istisna olarak da irab edilebilir. Yani bunun iki tane irabı var ama ben daha kolay olsun diye ikinci mef'ul şeyini söylüyorum şu anda. İlla buşra dedik. Şimdi burada buşra ikinci mef'uldür. Mansuptur. Nasb alameti nedir? Bunlarda tabi nasb alameti açığa çıkmıyordu biliyorsunuz. Takdiri bir fetha ile mansup oluyorlar bunlar. İkinci örneğimiz sonunda müenneslik alameti olan elif-i memdude harflerini bulunduran isimler. Yani eğer bir kelimenin sonunda müennes bir kelimeyi müennes yapacağınızda elif-i memdude ile müennes yapıyorsanız, yani sahra o uzun elif, elif-i memdude çekilen elifle yapıyorsanız eğer bunu o takdirde bu kelimeler ne kabul ediliyorlar? Müennes kabul ediliyorlar. Aynı şekilde diyor müellifimiz, elif-i memdude ile biten müzekker isimler de gayrimunsarif hükmüne tabidir. Ancak burada bir mesele var. Ancak bu elif memdudenin kelimenin asli harflerinden olmaması gerekir. Yani sonradan eklenmesi lazım. Mesela sahra, beyda, san'a, bagda, serra, darra. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de de geçen son iki kelime için. Sahra çöl, beyda hakeza, san'a bir bölgenin ismi San'a, Bagda böyle öfke, buğz, serra kişinin genişlik hali, darra kişinin Zorluk, darlık hali gibi. Mesela böyle kelimeler olduğu zaman bunları müennes oldu bu kelime. Neyle müennes oldu peki? Elif-i memdude ile müennes oldu. Sahara. Sonunda bir elif var mı? Elif yok. Yani bu elif sonradan müennes olmak için getirilmiş. Mesela bid veya beyd var mı sonunda elif? Yok. Sonradan getirilmiş. Sana'a var mı sonunda elif? Sonradan getirilmiş. Sarra veya darra fiilleri var mı sonlarında bir elif? Hayır, sonradan getirilmiş. Peki niçin getirilmiş? Müennes yapmak için getirilmiş. Aynı şekilde bu kalıba soktuğumuz müzekker isimler de, yani mesela ulema, alimler, şuara, şairler, hutaba, hatipler, udeba, edipler, hukema, işte hikmet ehli olan insanlar, filozoflar vesaire. Bu tip kelimeler eğer bu kalıba sokulursa bunlar da gayrimunsarif olurlar. Ama hangi şartla? Müzekkerdirler. Sondaki elif sonradan gelmiş olacak. Yani bu cemi kalıbına sokuldukları için sondaki elif gelmiş olacak. Yoksa kelimenin aslında olursa olmaz. Mesela şu ulemayı düşün. Alime var mı sonunda bir elif? Yok. Sonradan getirilmiş bu elifin memdude. Şa'ara, şuaranın kökü olan var mı? Yok. Hutaba, hatabe var mı sonunda elif? Sonunda elif yok. Mesela kurra kelimesini düşünün. Kurra kelimesi. Daha iyi anlayın diye söylüyorum. Kurra kelimesi gayrimunsarif mıdır? Biri çıksa dese evet hem cemidir hem de sonu elif-i memdude ile bitiyor. Hayır diyeceğiz. Çünkü bunun aslında hemze var. Kara'e. Doğru mu? Kara'e mesela. Kara'enin sonunda elif olduğundan dolayı bu gayrimunsarif olmaz. Bunun şartı ne? Elif sonradan eklenmiş olacak. Mesela kitabımızda hemen birinci, niye birinci örnek demişiz? Hemen bakıyorum. Evet, kitabımızın birinci örneğine bakabilirsiniz hemen. Diyor ki linuhavil, çalışalım. Neye çalışalım? En netealleme, öğrenmeye çalışalım. Neyi? En nus'ide enfusena. En nus'ide mutlu etmeyi, enfusena nefislerimizi yani kendimizi mutlu etmeyi. Velev bi eşya'e basitatin. Yani basit şeylerle olsa bile kendimizi mutlu etmeyi öğrenelim. Bu lam lamul emir. Nuhavil fiili muzari meczum. Cezm alameti de sondaki sükun zaten. Faili içerisinde nahnu. Yani nuhavil biz çalışalım. Neye çalışalım? Şimdi bize bir mef'ul lazım. En netealleme, en nasibe, netealleme fiili muzari mansub nasb alameti fetha. En ve ma ba'dehu. Yani en ve enden sonra gelen fiil mastar tevilinde nasb mahallinde mef'ul. Çalışalım. Neye çalışalım? Teallume. Yani öğrenmeye çalışalım. Şimdi en netealleme dedi ya, en netealleme öğrenmeye çalışalım. Neyi öğrenmeye çalışalım? Bu defa en nus'ide. En nasibe nus'ide fiili muzari mansup nasb alameti fetha. En ve kendinden sonraki gelen fiil aynı zamanda mastar tevilinde neteallemenin mef'ulü. O da nasb mahallinde neteallemenin mef'ulü. Şimdi bu defa en nus'ide'ye geldik. Mutlu etmeyi öğrenelim. Neyi mutlu etmeyi öğrenelim? Enfuse.
Nefislerimizi. Mef'ul mansup, bu da nushidenin mef'ulü, mansup nasb alameti fetha, nada sükun üzere mebni cer mahallinde muzafu ileyhi. Ama sonrasında ne demiş? Velev bi eşya'e basitetin. Yani basit şeylerle olsa bile nefislerimizi mutlu etmeye çalışalım. Burada bir mesele var, biz onu görmedik. Onun için kafanızı karıştırmayacağım. Bu velev ile alakalı olarak bu sonraki dönemlerde gelecek olan bir mesele. Bi eşya'e basitatin. Eşya'e. Normalde bu ne olması lazım? Bir eşyai olması lazım. Çünkü başında harfi cer var ama biz ne diyoruz? Bir eşya'e diyoruz. Bir harfi cer, eşya'e onun ile mecrur, cer alameti fetha niyabeten anil kesre, çünkü gayrimunsarif olduğundan dolayı. Eşya nasıl şeylerle? Basitetin, basit şeylerle. Basitetin de eşyanın sıfatı, mecrur cer alameti kesra. Burada belki aklınıza gelebilir, niye basit kelimesi sıfat olmasına rağmen cemi değil de müfret geldi? Çünkü mevsufu olan kelime akılsız bir cemi olduğu için o da müfret müennes konumunda gelmiş olduğu diyelim. Evet. Peki son olarak siga muntehel cumu' dediğimiz munteha cumu' denilen vezildeki çoğullar. Munteha cumu' demek ne demek? Yani cemin son hali demek. Şimdi eğer bir kelime cemi teksirse, bir kelime cemi teksirse ve cemi harfinden sonra iki harf veya üç harf geliyorsa ortası yağlı, sakin olan, bunları siga muntehel cumu' diyoruz bunlara. Ve bunlar eğer mefail, mefail, fevail, fevail, efail, efail kalıbında geldikleri zaman bu altı kalıp bunlar gayrimunsarif kabul ediliyorlar. Şimdi bakın, mesacit kelimesi cemi teksir mi? Cemi teksir, mescitler. Peki mescidun kelimesini biz cemi teksir yaptığımızda nereden itibaren cemi olmaya başlamış? Sinden sonra bir elif getirmişiz, doğru mu? Mesacit. Orada kırmışız kelimeyi. Yani kelimeyi orada bozmuşuz. Mescit kelimesi orijinaline bir tane elif getirmişiz. O eliften sonra kaç harf var? İki harf var. Mescitler. Bu siga muntahel cumu'. Mefail kalıbında da olduğu için bu gayrimunsarif kabul ediliyor. Mekatip örneği de öyle. Mektep, mekatip. Mehasin örneği de öyle. Mehsen, mehasin gibi. Veya bir alt satıra geçin, mefatih, bakın anahtarlar. Orijinali ne bunun? Miftah veya miftah. Şimdi ne yaptık biz bunu? Mefatih dedik. Eliften sonra T, Y, H var ve orta harfi Y. Üç harf var, orta harfi de Y. Anahtarlar, mekalit, hakeza bu da anahtarlar. Mesabih, lambalar, medamir, işte şeyler, zamirler, mezamir, zurna veya herhangi bir böyle üflemeli çalgılar, kavafil, kafileler veya kifil, bu kilitler gibi, cerait işte gazeteler gibi böyle devam ediyor. <coughs> Akaib çantalar demiş. Bunlar gayrimunsarif. Bir diğer örneğimiz ne? Ahadith, esatir yani efail kalıbında gelenler. Ekazib. Ahadis böyle Söylenti haline getirilmiş, masal haline getirilmiş, esatir efsaneler, masallar, ekazib yalanlar, esatil, kanadil lambalar gibi. Esatili hatırlamadım şu anda ne anlama geldiğini. Onun için atladım onun. Böyle. Şimdi bu kalıba girenler bunlar da aynı şekilde gayrimunsarif. Hemen örneklerimize bakalım. Mesela kutu örneğimize bakabilirsiniz sayfa 540'ta. Yehtemmu önem verir, ilgilenir. Kim? El mes'ulune sorumlular. Yehtemmu fiili muzari merfu raf alameti damme, el mes'ulune fail merfu raf alameti vav, cem müzekker salim olduğu için. Neye önem verirler? Bi meşakile ehliyetin. Bi meşakile ehliyetin. İç meseleler, bölgesel meseleler. Bunlara önem verirler. Şimdi burada dikkat edin, bi meşakile. Muşkil kelimesi meşakil olunca, yani cemi teksire dönüşünce ve bu da mefail kalıbında gelince gayrimunsarif olmuş. Onun için bi meşakili demedik, bi meşakile dedik. Bu kelime mecrurdur. Cer alameti fethadır. Çünkü gayrimunsarif olduğundan ötürü. Bir meşakile müşkile. Nasıl müşkileler? Ehliyetin, yerel problemler. Bu da sıfattır, mecrurdur, cer alameti kesradır. Meşakil kelimesi akılsız cemi olduğu için bu da müfret müennes olarak gelmiş. Zaten ehliyetinde mecrurun, yani kesranın açığa çıkmasından onun mevsufu olanın da mecrur olduğunu hemen anlayacağız doğal olarak. Yine üçüncü örneğe bakabilirsiniz kitabımızda. Et-tasallutu baskı, vel himaya ve koruma, eşşedidetu yani böyle aşırı koruma, min esalibe hatiyetin hatalı usluplardandır. Fit taamuli muamelede, ma'al etfali çocuklarla muamelede, ilişki kurmada baskı ve aşırı korumacılık hatalı usluplardan, hatalı yöntemlerdendir demiş. Şimdi bu cümlede, bu cümle bir isim cümlesi olduğu için müpteda ile başlıyor. Et-tasallutu müpteda merfu raf alameti damme. Vav, vav atife. El himayetu da merfu bir kelimeye matuf olduğu için o da merfu. Eşşedidetu himayenin sıfatı. Himaye koruma, nasıl koruma? Şiddetli koruma sıfattır, merfudur, raf alameti dammedir. Neymiş peki bu et-tasallutu vel himayetu eşşedidetu, yani yargımız ne bu konuda? Min esalibe hatiyetin, hatalı usluplardandır. Bu cümle, yani bu şibhi cümle ref mahallinde haber olan bir cümle. Ama kendi içinde bir irab edelim bakalım bunu. Min harfi cer. Esalibe onun ile mecrur. Cer alameti ne? Fetha. Neden? Çünkü gayrimunsarif. Niye gayrimunsarif? Esalibe, efaile kalıbında gelmiş. Yani cemi teksir ve efaile kalıbında gelmiş. Esalib nasıl usluplardandır? Sıfatı var mı bu uslubun? Var. Hatiatin, hatalı, yanlış. Bu da sıfattır.
Mecrurdur, cer alameti kesradır. Peki niye müfret müennes olarak gelmiş ceminin sıfatı? Çünkü akılsız cemi olduğundan dolayı mevsuf. Fi harfi cer et-taamuli onun ile mecrur. Böyle devam ediyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi esalip kelimesi bu şekilde i'rab edilmiş. Şimdi buraya kadar konunun anlaşıldığını düşünüyorum inşallah. Ama bir konu var, onu da anlatıp dersi bitireceğim ondan sonra. O konumuz da şu. Kitabın birkaç yerinde kutu içerisinde bunu bize veriyor bu konuyu. Konu şu. Şimdi bu gayrimunsarif olan kelimeler özelliği neydi? Bütün bu kalıplar, yani alemiyet ve alemiyetle beraber saydığımız özellikler varsa, sıfat olma ve sıfatla beraber saydığımız özellikler varsa ve bir de bu son bölümde gördüğümüz bu dört tane elif-i memdude, elif-i maksure ile müennes olanlar, bir de siga muntahel cumu olup mefail, mefail, efail gibi kalıplarda gelen kelimeler. Bunlar gayrimunsarif olduklarında kesre almıyorlar. Kesra yerine tenvin açığa çıkıyor, fetha açığa çıkıyor. Bir de tenvin almıyorlar. Peki bunların kendi özlerine dönme durumları var mı? Yani mesela bir şey olduğunda bunlar normal yine munsarif kelimelere dönüşüp kesra aldıkları veya tenvin aldıkları vaki midir? Evet, vakidir. Hangi durumlarda peki bu böyledir? Başlarına eliflam geldiğinde ve bunlar muzaf durumda olduklarında. Başlarına eliflam geldiğinde, yani bunlar muarraf olduklarında veya muzaf muzafu ileyh terkibinde muzaf konumunda geldiklerinde gayrimunsariflikleri biter. Kesra da alırlar. Zaten eliflam olduğu için tenvin alamadıkları için veya muzaf olduklarında sadece şey alırlar. Kesra alırlar bu durumda. Mesela şöyle bir bazı örnekler üzerinden daha iyi anlatalım bu konuyu. Sayfa 541 6. örneğe bakabilirsiniz. Sayfa 541 6. örneğe bakabilirsiniz. 1. Neşe'e yetişti. Fis sahrai çölde. Kethirun mine şuarai birçok şair ve hukemâe ve birçok hakim, yani böyle bilge anlamında ve bulagâe belagatçı ve hutabâe hatip, iyi hatipçi ve udebâe ve edip yetişmiştir diyor. Şimdi bakın burada bir sürü gayrimunsarif olan şey var. Gayrimunsarif olan kelime var. Şimdi gelin en baştan başlayalım. Neşe'e dedi, bu bir fiil cümlesi zaten. Fis sahrai, sahrada. Şimdi bu kelime gayrimunsarif bir kelime değil mi? Gayrimunsarif bir kelime. Çünkü bir kelime eğer elif-i memdude ile müennes yapılıyorsa ve bu elif de kelimenin aslından değil de sonradan sırf tenis alameti olarak gelmişse bu kelimeleri ne kabul ediyorduk? Gayrimunsarif. Peki nasıl burada kesra açığa çıkmış? Çünkü sahra kelimesinin başında eliflam var. Başına eliflam geldiğinde veya bunlar muzaf olduklarında ne oluyorlardı? Kesra alabiliyorlardı bunlar.
Kesirun, bu neşenin faili bu kesirun. Min şuara'e. Bakın dikkat edin, min harfi cer, şuara'a kelimesi mecrur fakat cer alameti fetha. Ne oldu şimdi? Burada çünkü başında eliflam olmadığı için veya muzaf olmadığı için gayrimusarrif olarak kaldı. Gayrimusarrif olarak kaldığı için de kesra yerine fethayı getirmiş olduk. Mesela bu bir örnek. İşaretlediğim bir örnek var mı? Yok, işaretlediğim bir örnek yok. O zaman biz de örnek yoksa hafızımıza dönelim. Hafızımıza dönelim hemen. Şimdi bakın mesela Kur'an-ı Kerim'den örnek verelim. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَّاءِ dediğimizde mesela. فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَّاءِ dediğimizde. Serra ve darra kelimeleri gayrimunsarıftır demiştik. Doğru mu? Ama burada niye kesra çıkmış bunlarda? Fis-serrai başında eliflam var. Ve darrai yine başında eliflam var. Eliflam gelince kelimenin sonunda ne oluyor? Kesra açığa çıkmış oluyor. Mesela Hac suresini gözünüzün önüne getirin hemen. Hac suresinde Allah Celle Celaluhu ne diyordu? وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْدَهُمْ بِبَعْضٍ. Yani insanları Allah birbirleriyle savaştırmasa, birilerinin eliyle birilerini def etmese لَهُدِّمَتْ سَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَمَسَاجِدُ. Şimdi bakın, savami'u sonunda tenvin yok. Biya'un sonunda tenvin var. Mesacidu sonunda tenvin yok. Şimdi niye? Çünkü savami'u mefail kalıbında cemi teksir, siga muntahel cumu olarak gelmiş. Gayrimusarrif olduğu için damme var ama sonunda tenvin açığa çıkmıyor. Ama biya'unun öyle bir sorunu olmadığı için biya'unda tekrar ne olmuş oluyor? Açığa çıkıyor tenvin. Mesacidu tekrar şey kaybolmuş oluyor. Tekrar kaybolmuş oluyor. Veya başka mesela neyi örnek verebiliriz bu şeye? Mesela bakın 12. örneğe bakın. Elkat attı. Et-tairatu uçaklar bil kazaifi yani bomba attı. El muhrikati yakıcı bomba attılar. Nereye atmışlar? Ala mevaki'il aduvi düşmanın mevzilerine atmışlar. 12. örnek sayfa 541. Elkat fiili mazi, et-tairatu onun faili merfu. Bil kazaifi. Bil kazaifi. Kazaif kelimesi gayrimunsarif mı? Gayrimunsarif. Mefail kalıbında gelmiş. Ama sonunda kesre çıkmış açığa. Nasıl çıkmış bu kesre açığa? Çünkü başında eliflam geldiğinden ötürü. Eliflam gelince gayrimunsarif olmasına rağmen kesre açığa çıkmış. El muhrikati kazaifin sıfatı ala harfi cer mevaki'il aduvi dedi. Dikkat edin, mevaki'il aduvi, mevaki'de yine kesre açığa çıkmış. Mevaki'de gayrimunsarif çünkü burada muzaf olarak gelmiş. Bu kelimeler muzaf olduklarında da yine kesre bunlarda açığa çıkıyor dedik. Böylece gayrimunsarif konusunu bitirmiş olduk. Buraya kadar benim anlatamadığım veya sizin anlayamadığı, bana sormak istediği bir yer var mıdır?